Burada bu süreci ekonominin gerekleri mi oluşturdu, siyasetin zorlaması mı yarattı meselesi ana tartışmayı oluşturuyor. Şimdi kabaca iki tane şey var. Ekol var tartışmayı sürdüren. Bir tanesi ekonominin gerçekleri o kadar baskın geldi ki şu ya da bu biçimde Erdoğan buna mecbur kaldı yorumu üzerinden işte bu Biden'a mesaj yabancı sermayedarlara ya da finans çevrelerine e, işte olumlu bir e, imaj verme filan gibi pek çok versiyonla ve ilk piyasa reaksiyonlarıyla da bunun bir e, karşılık bulduğu yorumları yapılıyor ama ben senin de yayınlarını izledim e, büyük ölçüde meselenin siyasi alanda yaşananlarla ortaya çıktığını düşünüyorum. Yani Berat Albayrak kendi kendine ittirilerek ya da Erdoğan'a reaksiyon olarak her ne biçimde yaşanmış olursa olsun buradaki temel mesele Berat Albayrak ekonomideki rolünden çok siyasi rolüyle ilgiliydi ve problem orada doğdu. Problemin çözümü de orada aranıyor. Yani bu daha önceki şeyi, e, fikrimi devam ettirme açısından şunu söyleyebilirim. Erdoğan siyaseti bıraktığı yayınında anlatmaya çalıştığım şuydu. Sanki siyasete ihtiyacı yokmuş gibi. Siyaset dışı araçların ona yeteceğine inanan bir tarzı zorluyordu bir süredir. İşte oy konsolidasyonu falan gibi şeyleri bir kenara bırakıp birazcık güç konsolidasyonunu yapabilirliği Öne çıkartarak bunu siyasetin gereklerine rağmen yönetebileceğine ilişkin bir tarzı vardı Erdoğan'ın. Ve bu yüzden de siyasete sanki ihtiyacı yokmuş gibi. Hem siyasi enstrümanlara yani başta parti olmak üzere ihtiyacı yokmuş gibi. Siyasette önemli olabilecek aktörlerin hepsini etkisizleştirerek falan böyle bir e, yöne gitmişti. Bu berat al bayrak meselesi aslında bunun böyle yürümeyeceğinin zaten görülen işaretlerinin bir tür kırılıp dökülmesi aslında